Gibi olan sabit derinlikli nehirden sabit hızla su akmaktadır. O noktasından suya göre V hızıyla giren yüzücü karşı kıyıya T sürede K noktasından çıkmaktadır. O zaman hemen akıntı hızını bulalım. Sevgili arkadaşlar, O noktasındaki yüzücü K noktasından çıkıyorsa akıntı beni bu kadar birim sürüklemiştir. Ben buna 2V diyeyim. Demek ki yere göre hızım şu şekilde V olacak. Bunu buldum. Buna göre yüzücü suya göre aynı hızla A noktasından girerse karşı kıyıya varma süresi ve varış noktası aşağıdaki seçeneklerden hangisine doğru verilmiştir? Çoğu sazan şöyle atlayacak bu soruya. Bakın kesit alanı aynı değil arkadaşlar. İçinde biraz da TYT barındırıyor. Şöyle yapacaklar. Ben yere göre hızı burada V buldum. Çünkü akıntı beni 2V ile bu tarafa sürüklüyor diyecek. Bunun ucundan 2V ekleyecek. Şuradan bir vurduracak T'de. Hemen işaretleyecek. Sazanlar avlanacak. Arkadaşlar dikkat edin. Bernoulli barındırıyor. Bernoulli denklemini şuradan hatırlatayım. Hortumun ucunu sıktığımızda su daha hızlı akar ya. Aynı mantık. Dar kesitte su hızlı akacak. O zaman formül ne? V1 çarpı A1 eşittir V2 çarpı A2. İlk kesimde akıntının hızını biz 2V olarak bulmuştuk. Yazdım. Buradaki kesit alanını kaç kutu bakın? 1, 2 kutu. Bunu da yazdım. 2A diyeyim. Eşittir. V2'yi bilmiyorum. 1, 2, 3, 4. Oraya da 4A diyelim. 2 kere 2 4. Şu 4 de sadeleşirse V2'yi sevgili arkadaşlar V kadar bulduk. Yani ikinci bölümde bana etki eden akıntı hızı V kadar olacak. Hemen onu işaretleyelim şu şekilde. Böyle bana akıntı vuracak. Bernoulli yapmayanlar burada arkadaşlar patlar. Lütfen dikkat edin. Ne yapacağız sonra? A noktasından yere göre hızı çizerek bulacağız. Köşegen, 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 köşegen. Bakın tam X noktasında karşı kıyıya çıkıyor. Buna uygun şık bulacağız. Varış noktası tek zaten X olan B şıkkı. Süreyi de hesaplayalım. Süreyi şu şekilde hesaplayacağız arkadaşlar. Bakın biz buradaki yola 2D diyelim. Yol eşittir hız çarpı zamandan. 2D dersek şuraya hızımızı ne bulduk yere göre? V bulduk. T sürede ulaşıyormuş. Burada 1, 2, 3, 4 kutu var. O zaman 4D diyeceğim. Bunun yere göre hız bileşeni bakın yine bir kutu. V diyeceğim. T, X diyelim. Karşıya kaç T sürede varır sevgili arkadaşlar? 2 kat yol arttığına göre hızımız yine V oldu. T de 2 kat artacaktır. Cevap 2T oluyor bu yüzden. Lütfen.